Geceyi dışarıda geçirdik. Çok soğuktu. Çocuklar falan da vardı. Gerçi çocuklar çadırda kaldılar. Biz dışarıda beklemek zorunda kaldık. Yerimiz olmadığı için. En güvenli yer burası olduğu için. Gerçekten çok soğuktu. İki battaniye örttük ama yine de ısınamadık. Bayağı soğuktu. Bugün de dışarıda kalacağız. Uzmanlar kırk sekiz saat boyunca riskli olduğunu söylüyorlar. Ondan dolayı bugün de geçirmeyi planlıyoruz. Sonrası Allah kerim inşallah, bakacağız. Dünden beri zaten hiçbir şey yiyemiyoruz. Böyle bir durum olduğundan dolayı. Şimdi yapmaya çalışacağız bakalım inşallah.
Dışarıda geçirdik. Ee, çok zor anlar yaşadık gerçekten. Ee, gece çok soğuktu. Sabaha kadar biz dışarıda nöbet tuttuk. Çocuklar içeride çadırdaydı. Ee, kontrollerimizi ediyorduk. Tabii e, yine de çok zorlandık yani çok korktuk bir yandan. Hala da parktayız. Ee, şimdi gitmeyi de düşünmüyoruz zaten. Hani güvenlik açısından artçılar devam ediyor çünkü. Bakalım bize ne gösterecek zaman. Gerçekten bayağı üşüdük. Ben bir ara e, çadıra yerleştim hani çocuklar uyanmasın diye de bayağı şeydi yani hani sertliğinden dolayı dayanamadık, tekrar dışarıya attım kendimi. Daha kahvaltı da yapamadık açıkçası. Daha yeni başlayacağız. Bugün de buradayız bu şekilde.